Merhaba arkadaşlar, Mete Vlog'da kanalıma hoş geldiniz. Ben Mete, bugün sizlerle birlikte Fire Boy ve Water Girl, yani kısacası daha çok kullanılan ismiyle Ateş ve Su oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Bugün ee, ben su, Songül Ateş olacak, evet.
Ateş.
Biz birçok bölümü geçtik ama biz baştan başlayalım değil mi Songül? Hadi. Dur. Tokat atma cezalı, tamam mı? Kim kim ölürse ona tokat atacağız.
Tamam.
Dur. Ben hem kamerayı tutuyorum hem şey yapıyorum. Gitmedim değil mi? Ana! Arkadaşlarım kamerayı tutuyorum hem şey yapıyorum.
Siz dışarı çıkartmazsın.
Arkadaşlar şimdi Songül bana tokat atacak. Dur. At hadi. Ya. <laughs> Anamı satayım. Hayır.
Buraya mı basıyorduk?
Evet oraya. Ben olsam seni öperdim. Dur. Biraz korkuyorum ben. Hem kameraya tutuyorum, ben şey yapıyorum. Ben kameraya bakarak oynadığım için. Şu anda kimse ölerek eh, gitmiyor. Hadi ne? Oy elim yoruldu sanırım. Nerede? Geliyorum. Hadi. Dur sen neredesin lan? Ha. Hadi gidelim. Dur başka bir su falan var mı? Hayır. Elim yoruldu. Dur ben gittiririm. Ee, atlayarak gel sen de buradan. Buradan atlanabilir. Yok bilmiyorum. Hadi gel.
Çekil.
Ha, tamam.
Ben götüreceğim değil. Ben yapamadım.
Ben yaparım.
Arkadaşlar Songül bana bir tokat attı. Ben ona hiç tokat atamadım. Birinci bölümü geçtik. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ya.
Şaka tamam tamam. Tamam. Tamam ya hadi tamam. Tamam. Bitirin tamam hadi.
Ya bitirmiyor.
Bitireyim mi? Bitiririm ya.
Ya bitirmiyor.
Tamam bitirmeyin. Şu, şuraya mı basıyorduk evet?
Evet.
İkinci bölüm. Biliyor biliyor.
Ben bu bölümü yapabiliyorum.
Aa ben bu bölümü yapabilirim. Ama sıra kamera tutma sende. Dur. Yaparak öyle. Dikkat et. Ben, at, ben de senin şeyini atlayacaktım az kalsın. Ateş şeyini. <laughs> Dur, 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 dur. Geç sen geç bir. Ben şöyle yaparak geçeceğim. Hmm, geçtim. Bir küçüldü. Geçtim. Hadi gel. Hmm. Hadi sen de oyna. Dur, dur, dur. Sonra sen daha atlama, sen bekle bir. Sonra bir sen de bekle. Sen kamerayı tutarken yapamazsın onu belki. Yap şimdi. Hayır. Ah, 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 ah. Ah, ah. Ah, ah. Hadi hayır.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Songül'ün intikamı geliyor. Dı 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 dı. Dur, dur şuradan bir müzik açacak. Ya ben şimdi ya hadi. Kapat bence gözünü. Vurdum arkadaşlar. Ah dur ben niye oynatmıyorsam. Mal mal bakıyorum. Kameradan oynamak bana daha kolay gibi geldi ha. Herkesin orucu kabul olsun. Allah kabul etsin. Hadi bas.
Bu sefer ben ölmeyeceğim.
Ben de oynayacağım.
Niye öyle öküz gibi bakıyor?
Şu anda bakıyor muyum ben Songül?
Hayır. <laughs>
Lan ben bu oyunu, ben bu oyunu senden önce öğrenmiştim biliyorsan.
Aa! Bilmiyorum.
Geç, geç, geçtim.
Yuppi. Aa!
<laughs> Bu sana kaçıncı dayak atışım? Sana kaçıncı sigara içme diyorum. Sen içip duruyorsun.
Ben
Benim oğullarım var sözüm. Ben ne yapamıyorum? Sana dayak atmaktan bıktım. Bıktım sana dayak atmaktan. Ah, ben de oturarak çekeyim bari. Arkadaşlar on beş like gelirse senin devamı gelecek. Kesin gelecek. Kolunu çek lan. Biz kamerayı çekemez. Dur. Kameramana şiddet.
Ya. O güzel yaptım. Onu yaptım.
Vay ve geçtik.
Gel, gel bana şurada yardım et.
Dur dur dur. Dur lan dur. Kamerayı tut. Ben kamerayı tutarak geçemem buralardan. Arkadaşlar size ateş ve su oyunlarını falan da öğret.
Benden çok yiyecek.
Beni çek beni çek. Hayır. Hayır.
Sana çok atacak mıyım?
Atmayacağım.
Niye?
At at at. Dur. Oo.
Hmm. Telefon var.
Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Hadi bunu da sen tut bari.
Sen tut.
Sakın. Acını biz tuttuk. Hala sigara içme diyoruz. Arkadaşlar kamera biraz iyi göstermiyor. Ondan dolayı e, özür dilerim. Daha iyi bir kamera yükleyeceğim tabletime. Dur. Dur bir şey yapacağım. Sen dur. Sen bekle orada, ben bir şey yapacağım.
Evet.
Elleme, elleme dur.
Aa, kafam patlayacak.
Sen şuna bakar mısın? Minecraft.
Abi ben orayı elimde şey varken yapamam.
Biliyoruz. Dur önce ben yapayım. Seninkini de ben yapayım. Sen böyle dönünce yapamıyorum.
Yapıyorum.
Yapamıyorum.
Yapıyorum.
Dur.
Yapıyorum abi ya. Kapkara saçım varmış.
Bu dakika kaç? Dokuz. Hadi vur. Olmadı, bir daha vur. Sert değil bak, çok sert. Hadi basma dur. Dur basma.
<laughs>
Geç. Tut şunu bir sen. Ben yapayım. Hey. Vur. Vur. Tamam. Ben de yapayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bundan sonraki video ismi geliştirilmiş Minecraft veya e, Call of Duty'ye benzer bir oyun olabilir ya da herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.